Evet, bu adamlar köyümüzü emeklileri vakitlerini hayvancılıkla geçiriyorlar. Gördüğünüz gibi Ahmet abim, Şaban abim. Allah maşallahları var. Gördüğünüz gibi. La tacir gibisi Ahmet abi, Ahmet abi ya. Vallahi maşallah var ya. Maşallah, bak bakalım bak. Oo. Merhaba bakalım. Sağ ol bakalım. Nereye gidiyorsun sen? Uzaklara mı gidiyorsun? İyi, hadi bakalım, güle güle. Şaban abi, yaşa la Şaban abi. Oo, çal çal Kadir gibi. Yaşa la Şaban abi. Sen nereye gidiyorsun? Suları mı kovmaya gidiyorsun? Suları kovmaya mı gidiyorsun? Suları kovmaya mı gidiyorsun Şaban abi? İyi bakalım, iyi hadi. Allah, arkasından Satı abi geliyor emekli. Satı abi go o de o de Satı abi. Buraya bağladı hemen. Vallahi koca bir sabir al onlara. Sen nereye gidiyorsun? Uzak, nereye gidiyorsun böyle?
Ben bunları kucak koyacağım.
Vallahi. Maşallah var seni. Ha. Ne olmuş hayvana? Hayvana ne olmuş la? Doğru.
Parmağın doğru ne yapayım diyeceğim oğlum.
Ha, değişiyor oldu eyvallah. Bana da deyin o. Evet, hayvan ayağında bir şey var, tırnağını. Tamam, oldu mu? Oo, düzeldi. Ha, iyi, ne vardı hayvan ayağında?
Taş gitmiş ya.
Taş gitmiş, taş çıkardı hayvan ayağından gördüğünüz gibi. Bunlar köyümüz emeklileri bunlar. Görüyorsun bak. Ahmet abi, birisi birader abi, birisi Sat abi, Şaban abim.
Biri Cengiz emekli.
Ha, emekli ya, yeni olduk biz ya emekli ya.
Uzaklardan gelsin.
Adama meraya soğur koyuyorlar. Değişiyor oğlum o.
Tam değişiyor oğlum.
Kim o? <laughs> Allah vay ne adamsınız ya. Nereye gidiyorsun sen? Ahmet abi nereye gidiyor? Çay içeriz.
Ben cenazeye gidiyorum biraz. Cenaze var.
Ha evet.
Hasan Altuğ yanıma.
Biliyorum biliyorum abi. Allah rahmet eylesin ya. Duyduk, üzücü bir haber. Neyse gayneye bulla valla. Bayramı bak bugün birinci günü. Adamlar bu saate kadar sularına anca yeni koyuyorlar bak. İyi bakalım Sat abi. Hadi bakalım maşallah var ha.
Hadi gidelim.
Vallahi maşallah var. Nereye gidiyoruz? Senayede çizmeler var. Bende hiçbir şey yok, görüyor musun? Oh oh. Allah topal eliye benziyor ya. Maşallah maşallah. Wow wow Ahmet abi wow wow de. Wow, yetişti yetişti. Nerede kalmış o? Bir de ne diyor lan?
Cengiz, köy işi böyle işte.
Köy işi değil mi? Emekli olunca ben de geleceğim galiba ya.
İnşallah.
Babamla tacirlik yaparız bu arada.
Gel de gör ya.
Ha.
Allah aşkına halimizden memnunuz.
Valla. Köylü milletin efendisi la. O yüzden bak adama halimizden memnunuz diye la.
Allah maşallah. Hadi bakalım.
Bayramlar.
Hadi görüşürüz bakalım Ahmet abi. Allah'a emanet. Yaşa la Şaban abi. Şaban abi azıcık oynayıyor bakalım ba. Ya oyun havası çal ya. Gırnatayı bırak şeyi ya. Ne o? Oyun havası çalsa şöyle oynasa ya. Oh şöyle yaşa. Bacana çor bacana. Öçük bacana oynat. Bacana bacana çor. Hadi görüşürüz Şaban abi. Allah'a emanet. Hadi bakalım maşallah.
Hayırlı bayramlar hocam.
Hadi.
Gidiyorum ben.
Yok be.